Dünyanın en hüzünlü şiirini okuyacağım sana. Babamı özledim ben. Öyle bunun acısından falan bahsedecek değilim. Bunu yaşarsın sadece, anlatamazsın. Yetmez kelimeler. Yarını bekleme mesela. Git şimdi babana sarıl. Seni seviyorum de. Durduk yere. Şaşırt. Hani hep mutluluğu arıyoruz ya. Yanı başımızda aslında. O kadar yakınımızda ki. Göremiyoruz. Hep uzaklarda arıyoruz. Onlar gidince de geç kalıyoruz. Özlüyoruz. Aramaya yine devam ediyoruz. Ama bu sefer bir farkla. Onlar gittikten sonra bir daha bulamıyoruz. Git sarıl şimdi. Yarını bekleme.